Çok muhteşem, güzel bir müjde. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evinde Ayşe annemiz hanımı uyandı. Baktı ki yatağında Efendimiz yok. Yani evi dediğimde küçücük bir yer. Eliyle yokluyor. Işıkmış vesaire falan yok. Eliyle yokluyor, yatakta Efendimiz yok. Dışarı çıkıyor onu aramaya. Baktı ki orada Cennetül Baki mezarlığı var. Efendimiz'i orada görüyor ve Efendimiz'i gördüğü zamanki hali de şöyle. فَاِذَا هُوَ بِالْبَقِيعِ رَافِعٌ رَأْسَهُ اِلَى السَّمَا. Ve Efendimizin başı göğe kalkmış bir vaziyette orada yalvarırken, yakarırken, ağlarken gözyaşlarıyla buluyor. Tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına Ayşe annemizin geldiğini görünce Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arada bir kısım konuşmalardan sonra şu müjdeyi veriyor. Bu mübarek gecede ve Allahu Teala'nın her zaman af ve mağfirete sınır tanımayan o yüce şefkatini, merhametini ortaya koyan muhteşem bir müjde. İnna Allah Teala yenzilu leyleten nisfi min Şaban ile semai dünya feyağfiru li eksere min adedi şa'ri ganemi kelbin. Bu Berat gecesinde Allahu Teala Zülcelal Hazretleri müminlerden o kadar çok kimseyi bağışlar, affeder ki Beni Kelb kabilesinin koyunlarının tüylerinden daha fazla kişiyi bu mübarek gece Allahu Teala aff ve mağfirete nail eder. Şimdi kabile, bir kabile koyunları çok olan bir kabile. Düşün, yüzlerce, binlerce, on binlerce koyun var. Onların tüyleri adedinden daha fazla. Yani bu da ne kadar fazla bağışlayacağını, affedeceğinin, rahmetinin büyüklüğünü göstermesi bakımından müthiş bir örnektir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi hem bu mübarek gecede ve hem her gecede ve her güzel günde, her özel günde, ömrümüzün her gününde af ve mağfirete nail olan kullarından eylesin. Rabbimiz, Rabbimizden ümidini kesmeyen, ümit var olarak dinini yaşayan kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi ailece dinimizi yaşayanlardan eylesin. Ailece cümlemizi namaz ehli olanlardan eylesin. Rabbimiz cümlemizi ailece ibadet ehli, dua ehli, şükür ehli, merhamet ehli ve sabır ehli olan kullarından eylesin.